Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle kare mini bir file çanta öreceğiz. Yapımı gerçekten çok kolay. Hemen bir saatte örebileceğiniz bir model arkadaşlar. Gerçekten çok keyifli ve çok da böyle tok bir çanta oldu. İsterseniz bunu salaş bir şekilde ikili trabzan halinde de örebilirsiniz ama ben tekli trabzan, yani yalancı trabzan şeklinde ördüm. Çünkü çok fazla delikli olmasını istemiyordum. Tabii deliklerinin biraz daha büyük olmasını isterseniz ikili trabzan halinde aynı şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için 7 numara tığ kullandım. İpimizi de ince olarak tercih ettik. Çünkü çok fazla kalın iplerle olmuyor. Bu şekilde ördüm arkadaşlar. Mini bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Videoya başlamadan önce. Şimdi hemen yapımına geçelim. Ben size göstermek amacıyla mini bir çanta öreceğim. Burada ördüğüm zincir sayısını şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane zincirle bu çantamı oluşturmuşum. Şimdi ise şöyle küçücük bir zincir sayısıyla başlayalım. Sizler bu boyutta yapmak istiyorsanız bu şekilde 14 artı 17 zincir çekmeniz gerekiyor. Çünkü burada trabzan oluşturuyoruz. Ben şimdi burada 7 zincirimi çektim. Ve 8, 3 tane daha çekiyorum. 9, 10, 11. Hemen şöyle 3 tane zincirimi atlıyorum ve şuradaki zincirime ikili trabzan, yalancı ikili trabzan yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Tekrar doluyorum tığımı. Hemen bir boşluk bırakıyorum. Bir sonrakine geliyorum arkadaşlar. Şöyle battım ve direkt çektim. Bu şekilde aralarda bir zincir olacak şekilde bakın bir boşluk bıraktım. Bir sonrakine batıyorum ve 3 tane boğum var tığımda. Bu 3 boğumu aynı anda çekiyorum. Bu şekilde. Bir zincir çekiyorum ve yine doladım tığımı. Şöyle çektim. Şimdi burada fazladan bir zincirim oluşmuş. Onu da şöyle söküyorum. Yani eksik olmasın da fazla olsun arkadaşlar. Çok önemli değil. Bu oldukça küçük bir model olacak. Size göstermek amacıyla böyle yaptım. Bir zincirimi çektim. Bakın son zincirime yine tekrardan batıyorum. Üçünün içerisinden çekiyorum. Bir zincir çekiyorum ve buraya son noktaya son kez bir tane daha yapıyorum. Yani son zincirime 3 tane yalancı trabzan ördüm. Aralarda bir zincirle.
Yine bir zincirimi çektim ve hemen sıramdaki, bakın zaten bir boşluğu bırakıyorum. Sıradaki trabzanın dibinden kaydırarak şu şekilde örüyorum. Şimdi tekrardan bir zincir çektim. Sıradaki trabzanın dibinden battım. Ve şimdi şöyle son noktaya geldim. Şurada 3 tane yapmıştık. Şimdi burada arkadaşlar bir trabzanımız var. Bir de şurada çekmiş olduğumuz 3 zincir var. Bu 3 zinciri ikinci trabzan olarak sayıyorum ve tığımı doladım. Son noktaya sadece bir tane batarak burayı 3 tane trabzan sayıyorum. Bakın. Zaten zincirimi çekmiştim. Şimdi araya mutlaka bir zincirimi çekiyorum. Unutmuyorum zincirimi ve karşı noktadan şöyle birleştirmemi yapıyorum. Kaydırıyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum ve üst sıraya geçtim. Burada tığıma doladım ipimi ve bakın şu kısımdan şu birleştirme yaptığım zincirin tepesinden ilk trabzanımı oluşturuyorum. Şimdi araya yine bir zincir çekiyorum. Ve bakın arada bir boşluk doladım. Hemen trabzanın üzerinden batıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Diğer trabzanın tepesinden battım. Tekrar zincir, trabzanın tepesinden. Şimdi artık burada üste geçiş yaptığımız için tamamen her yere tek trabzan batıyoruz. Şu köşelerde de oluşturduğumuz yerlere, yani şu kısımlardan trabzanların tepesinden birer adet batarak ilerliyorum. Arada bir zinciri unutmuyorum. Hep aynı işlemi yapıyorum. Bakın bir boşluk bıraktım. Diğer trabzanın tepe noktasından battım ve üçünün içerisinden geçirdim. Bir zincirimi çektim. Sıradaki trabzanın tepesinden batıyorum mutlaka. Bakın şuradan değil. Burası benim bir boşluğum oluyor. Hemen şuradan. Şuradan batıyorum. Çekiyorum ve üçün içerisinden aynı anda geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın üste geçmeyi sağlamış oldum zaten. Tekrardan trabzanların üzerinden batarak ilerliyorum. İşlem hep aynı arkadaşlar. Şimdi bir sırada tekrardan size son kez bir gösterimde bulunacağım. Bakın trabzanın tepesi. Bir zincir çekiyorum.
Şimdi birleştirmemizi nereden yapacağız? Bakın şurada bir tane, iki tane zincir çekmiştim. Hemen şuradan şöyle kaydırmamı yapıyorum. Ve artık burada trabzanın tepesinden batarak ilerliyorum. Bu şekilde çektim. Bakın şöyle. Üste geçiş sağlandı. Aralarda bir zincir, trabzanın tepesinden yalancı trabzan, bir zincir, yalancı trabzan, bir zincir ve trabzanın tepesinden şöyle göstereyim. Batıyorum. Kenarlarda herhangi bir artırma yok. Her trabzanın tepesinden batarak ilerliyorum. Bu oldukça mini bir çanta oldu arkadaşlar. Sırf sizlere rahatça gösterebilmek için bu şekilde ördüm. Tabii bunu dediğim gibi 14 zincirlik alanda yaparsanız diğer çantanın boyutuna ulaşmış olursunuz. Tabii trabzan zincirini de unutmayın arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle sıra sonuna kadar ilerliyorum. Bakın son sıramdayım. Şurada yine iki tane zincir kısmım var. Bu zinciri atlıyorum. İki zinciri atlıyorum. Şuradaki boğumdan birleştirmemi yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Doladım tığıma ve ilk trabzanın tepesinden batıyorum. Hep aynı işlemle ilerliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Şimdi bir sıra daha ilerleyelim. Model biraz net görünsün diye. Sonra son kısmını size göstereyim. Bu şekilde ben burayı tamamlayayım arkadaşlar. Şöyle hızlıca örüyorum şimdi. Bakın arkadaşlar bu şekilde bitirdim. Normalde ben ipimi koparıp yaptım. Çünkü şöyle çantamı tam ortalamam gerekiyor. Şöyle 6. boşluklardan batmışım sık iğnelerimi. Öncelikle zincirimi oluşturdum. Daha sonra buradan sık iğneyle devam edip arka taraftan aynı şekilde dönüşümü sağladım. Şimdi burada ip koparmama gerek yok arkadaşlar. Direkt size göstereceğim. Şöyle bakın, zaten O kadar mini ki orta kısmını gösteriyor. Ben burayla burayı bir kulp oluşturacağım şimdi size. İpimi koparmadım ama kopardığımızı farz edersek buradan, yani çantanızın tam orta merkezinden ipinizi alıyorsunuz direkt zincir şeklinde ve burada zincirinizi çekiyorsunuz. İstediğiniz uzunlukta çekebilirsiniz. Ben 28 tane çektim çantamda. Burada da şimdi şöyle birkaç zincir çekeyim. Şöyle zaten baktığınızda size ne kadar uygun geliyorsa o kadar yapacaksınız. Şimdi buradan buraya, yani eşit miktarda ayırırsanız çantanızdan güzel olur. Buradayken şöyle kaydırmamı yaptım. Şimdi hemen yandaki boşluklardan ikişer tane sık iğnelerimi batarak ilerliyorum. Bakın bu şekilde hemen zaten burada yine kulp kısmına geldim. Şimdi bu noktada şöyle aynı görüntüde olsun diye kaydırıyorum ve daha sonra zincirimi çekiyorum. İstediğiniz uzunlukta zincirinizi çektiğinizi düşünün ve karşı noktadan ayarladığınız yerden yine kaydırarak bu şekilde geçtiniz. Burada hemen yan tarafa geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. İkişer tane her boşluğa ikişer tane sık iğne batıyorum. Ama şu zincir battığım kısımları ellemiyorum. Burada yine bir boşluk oluşmuş. Oraya da bir tane şöyle sık iğnemizi batalım. İki tane. Evet, bu şekilde bakın her boşluğa çifter çifter sık iğnemi battım. Ama şu noktalarda sık iğne batmadım arkadaşlar. Şimdi ben şu kısmı da sökeyim, fazla geldi biraz. Şimdi burada yine zincir çektiğiniz kısmın başına geldiğinizde zincirlerin şöyle üzerlerinden kaydırma yaparak ilerliyorsunuz. Evet, tüm zincirleri böyle çevrelemeniz gerekiyor. Zincirlerimizi çevreledikten sonra hemen yanındaki sık iğnelerin de üst boğumlarından bu şekilde kaydırmamı yaptım. Gördüğünüz gibi görüntüsü de şu şekilde oldu arkadaşlar. Sık iğnelerinin üst boğumlarından yaptım. Daha sonra başlangıç noktamda bitirmemi yaptım. Şimdi burası bakın benim örmüş olduğum kısım. Burası arkaya geliyor. Burası ön kısma geliyor. Kulplarım da bu şekilde uzunluk olarak. Bunu biraz daha kısa veya uzun yapabilirsiniz. Bu şekilde ben tercih ettim. Gerçekten çok basit bir çantaydı. Yine aynı şekilde şöyle 7 zincir değil de bir 10 zincir çekerek anne kız kombini yapabilirsiniz.
Evet, çantamız bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlı mini bir çanta oldu. Hemen yine bir saatte örebileceğiniz bir model bu. Öreceklere şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın bana destek olmak için. Yorumlarınızı da eksik etmezseniz her birinize ayrı ayrı cevabımı veriyorum arkadaşlar. Şimdiden kolay gelsin. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.